Kapı kız şu işi. Babam gelecek yine. Dayak yiyeceğiz senin yüzünden. Zaten güç bela atlattık şu geceyi. Bir maraz çıkarma şimdi akşam akşam.
Kendi okumadın, beni de mi aldırmaya çalışıyorsun okuldan? Ama avucunu yalarsın. Kapı çınlayacak, uf, karışma bana.
Gerizekalı. İn aşağı. İn diyorum sana. İn in. İn.
Ya bırak be bırak! Ya bırak! Ya bırak, bırak be bırak! Bırak! Hayır, bırak!
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Baba. Bu kız, bu kız var ya. Yatağın altına gizli yer yaptı. Akşamları ders çalışıyor. Bizi de uyutmuyor. Açıyor ışığı. Evi de yakacak, bizi de yakacak. Geri zekalı.
Bağırma lan. Oo, tezgaha bak maşallah maşallah ya. Vallahi on numara olmuş ha. Biz elektrik faturası gelmesin diye dokuzlarda yatağa girelim. Hanımefendi gece on ikilere kadar ışık açık ders çalışsın. Ne kadar güzel maşallah. Ya. Lan!
Baba yapma, baba gözünü seveyim yapma baba.
Lan! Ne lan?
Yapma.
Ha?
Yapma baba ne olur gözünü seveyim baba.
Ha? Ne yapma lan? Gitti! Gitti! Bundan sonra okula gitmeyeceksin. İşe gideceksin. Evet, para getireceksin. Anladın mı lan? Yat lan sen de yam yam.
Bir şey yok ablacığım.
Canım. Hadi iç bunu bak. Midene iyi gelecek. İçin çıktı kuskus. Hadi gel hadi. Sinirim vurdu midene tabii. İç hadi. Herifin şerefsiz olduğunu daha doğduğun günden beri bilmiyorsun sanki. Sizi bırakmış kaçmış. Başka bir hayat kurmuş. Çocukları olmuş. Onları çok seviyormuş. Seni tanımamış, göğüslerine bakmış. E ne olmuş peki? Kim o adam senin için Narin? Kim o ya? Bir yabancı. Bunca yıl yoktu onlar. Ya sen kendi hayatını milim milim, santim santim kurmadın mı? Bir an bile geriye bakmadan. Şimdi ne oluyorsun?
Sanki ölmüşler gibi geldi.
Kim?
Şadiye ile Mehmet. Sanki ölmüşler de başka bir hayata doğmuşlar gibi geldi. Hem onlar gibiydiler hem başkası gibiydi. Kabus gibiydi Deniz. Çok korkunçtu. Benim Şadiye'den bir haber almam lazım artık. Çok özledim bunu.
Biliyorum canım. Buluruz. Ya ben yıllardır senin bunu söylemeni bekliyorum. Bak iyileşiyorsun sonunda. Geçmişi yok gibi yaşayamaz ki insan. Buluruz canım benim. Buluruz Şadiye'yi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.